Selamünaleyküm arkadaşlar. Sevil'in kanalına hoş geldiniz. Sevil yokken ben Sevil'in açılışını yapayım. Ee, bizim bugün son videomuz Sevil'le. Ee, o yüzden açılışı ben yapmak istedim.
Esas da
Buradan Alacalı altmış sekiz ablama, Emel ablama, öteki Meyrem Yağcı ablama çok çok selam olsun.
Meryem Yağcı.
Bir de Meyrem ablam şey sormuş.
Hoşumuza.
Kuşumuzu.
Kuşumuzu sormuş. Kuşumuz yaşıyor. Bazen aklı esti mi çok çak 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 ediyor da böyle etmiyor. Ne etmiyor bilmiyorum.
Hasta mı yoksa?
Lan! Şşt!
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz canlarım.
Dur bir dakika sesini duydurtturun. Ben şuradan ben bir sesini açayım. Sesini bir duyayım ben demiş.
Ben kalktım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Annemin videosuna hoş geldiniz.
Siz yapa durun.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Ben ben
Bizi soracak olursanız biz de iyiyiz. Gene söylemeden ben söyleyeyim arkadaşlar.
Selam Akbaran. Anamın şehir hayatına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bir soracak olsanız biz de iyiyiz.
Evet arkadaşlar, annem bugün gidecek ya yarın. Güzelce bir banyosunu yaptırdım.
Aha vallahi canlandım.
Meryem ablam bu sana özel. Kuşumuzun sesini duydu ama
Öt, öttürüyor. Ötmedi ki.
onlara ötmüyor bence de.
Hasta mı yoksa?
Can, can istedim öter de. Can istemedi mi ötmez böyle. Gel bakalım böyle hiç çıkmadın sen dışarıya kadar. Gel. Gel buraya.
Kusmuş da olabilir size dışarı çıkarmıyorsunuz diye.
Gel bakalım.
Yo çıkarıyor. Babana da bir gelir. Karnı acıktı mıydı?
Beni çağırır hemen gel kapımı aç.
Bak. Öyle işte bugün neyse Kemal kapat.
Kuşa bakıyor biliyor musun?
Sonra o nasıl olsa öter yine. Bugün Emel bacımla konuştum. Alacalı altmış sekiz bacımızla konuştuk.
Evet.
Oy, kurban benim.
Ondan sonra diyor sen bu tarafa geçeniz. Ablam öyle diyor. Dur ben alırım. Ondan sonra annemle bir veda ettiler. İnşallah koyda görüşecekler, buluşacaklar.
Gelmez kız.
Annem yine koya da çağırdı. Gelmezler, duyuyor musun Alacalı bacım?
Vallahi gelmez.
Konya'da ama Emel bacım gelecek.
Vallahi değil mi ya? Yemin etme be.
E diyor bir ayda diyor Kurban
Kandırırım.
Bunu yemezsem yap ya yemezim etti.
Bayramı mı düğünü.
Nasıl yaptı bak.
<laughs>
Gitti lan arkama gitti.
Banyo yaptı ya Kemal, ondan durmuyor bacım.
Kayıyor gidiyor.
He.
Bugün bir de banyo yapmış arkadaşlar. Yani koya tertemiz gidiyor diye.
Hı, gideceğim ya.
Tırnaklarını kestim, ayağını tırnağını kestim.
Gayrı koya, koya varınca banyosunu ben yaptıracağım abamın. Bir
<laughs>
Ee,
kese atacağım abama.
Yolunuz açık olsun.
ne anam?
Aha.
Aha.
<laughs> Duydun mu Kemal?
Ne diyor?
Yolunuz açık olsun diyor.
Sağ ol.
Banyosunu banyosunu ben yaptıracağım arkadaşlar orada da. Bir kese.
Kankalarım, kankalarım gidiyorum yarın gidiyorum. Dörtte çıkıyorum. Hakkınızı helal edin.
Allah. Ben bekleyediniz can.
Görüşmek üzere. Çıkın gelin, çıkın çıkın gelin.
Ne?
Lan Kemal'ımın,
Onu da sevmiyorum.
Niye?
Sevil'in kanalına. Gelin kız.
Onun içindeki fıstık yok.
Benim anam benim.
Sevil'imin kanalına çıkın çıkın gelin gelinimin
Hı.
Onun içindeki fıstığı sevmiyorum.
kanalına. Bir like atın kız, tek bir.
Bugün bir tane söylemiş. Giderken çek, çekim yap da Hasibe teyzemin heyecanını bir görelim demişler.
<laughs>
<laughs> Nasıl heyecanlandı ya? Allah heyecanlandı lan çocuk gibi. Diyor ya, bugün banyo yaptırdım ya. Hani diller ya insanoğlu yaşlanmış da çocuk olurdu. Banyosunu yaptırdım. Küçük yine küçük yıkıyorum, büyütüyorum, üstünü giydiriyor. Yaşlanınca da banyosunu yaptırdım. Hep üstünü tek tek giydirdim. Annem öyle diyorum, görüyor musun diyorum, küçükken de yaşlanıyor insan yaşlanınca diyor.
İşte
Görüyor.
Çocuk oluyor yaşlanınca.
yetmiş yaşında yedi yaşında ana dönüyor işte. Gayrı yavaş yavaş gidiyor.
He, ona, onunla konuştuk babamla.
Hmm.
Tamam onu yeme.
Nasıl iştahlı yiyordu ama. Hmm.
Onu hiç yemedim Kemal.
Yeme onu diyor burada.
Tadına bakın.
Tadı ayrı ne mi olacak abi onun? Değil mi? Onun tadı da.
Onu görüyor bak hala ya.
Yo yo onu almaya gelmem. Yo tadı daha tadı başka türlü mü oluyor diyorum yani. Onun için diyorum ya.
Ayrıca da yine ben bir ayrı olur.
Allah Allah.
Biri tatlı olur, biri tatsız olur.
Ha, bak. Az bak.
Bir de
Elin alıyor, elin alıyor da.
Benim almam elimi süre ederim.
elma almam dedi.
Ha.
Allah.
Sen onu var ya yiyemeyeceksin. <laughs>
Hadi hangi alacaksın ha?
Tamam.
Aynı solak yiyorsun gibi biliyor musun ne?
Hmm.
Git ya bu yemen nasıl yemeliymiş? Ben yemeden bir şey anlamadım senin yemeden ben.
Şöyle şey de billah sallayıyor. Kafasında durmuyor şey ya.
Kemal bunun hiç tadı yok lan.
Yeme işte yeme yeme yeter.
Bulgurunu büyümüş.
Tamam yeme gayrı bırak hele.
Ya da tek bir daha.
Niyeydin lan?
Hiç tadı yok diyor ama.
Yeter yeter. Dünyanın işisini yedin. Yo yeter ama yeter.
Bunun tadı yok. Bak hadi ben.
Yo yo bir sürü tatlı yedim. Yeter. Onu bile yedirmeyecektim de. İçerimden büyüdü o yüzden yedirdim yoksa.
Sana ne diyor ya ama?
Kime?
Sana sığıyor.
Bana diyorsun abi. Ne diyorsun kız? Dur mu diyorsun yoksa?
Ya, şöyle.
Söylüyor mu?
Anın oğlu diyorum.
Yunan'ın oğlu mu diyor? Öyle deme canım.
Niye? Niye?
Neye böyle bir daha diyelim?
Haksızlık yaptı dedim bana.
Niye?
Beni geç yaşında koydu gitti ya.
Ha.
Ee, hacı hindi öyleydi.
Ya esas ne yanma?
Ah. <laughs>
Dur dur Bu da demek otuz altı otuz yedi yaşında mı ölünür? Ben otuz dört yaşında oldu.
Kendisi de otuz yedi yaşında öldü değil mi?
Ben de otuz altı yaşından geldi, benden iki yaş büyük.
otuz yedi. üç yaş büyük.
üç yaş mı büyük?
otuz altı
Değil mi? iki yaş oluyor o zaman.
sekiz yaş göre otuz altı yaşında ölmüş işte.
Görümcem Kezban'la yaşadık.
Nasıl genç ölmüş ya le. Ne anne?
Ben ondan bir yaş büyüğüysem ancak Kezban'dan.
He, Kezban amamla benim annem günün yaşıtmış.
Değil mi? Ben ondan bir yaş büyüğüm.
He. İşte he bir yaş büyük.
He, işte öyle.
Olsun bari.
Olsun bağlım.
Yapacak bir şey yok.
Neydi? Yapacak bir şey yok.
Kalanlardan kaldık diye.
He, geçtik çağları gitti. Kocalığa geldik döndük.
Hocalık çağlarına mı geldik?
Kocalık çağlarına geldik.
Şey,
Ee, yıkan kana tir tir titriyor.
bir küçükken var yani şeye gittik.
He.
Ya çocuğu kaldırında diken ya
Hmm. Ne
Buraya koyayım.
aynı öyle oluyor.
şunun adı ya?
Ne yani? Daha çubuklar bile iş vermemiş anne.
Vermemiş ki. Ben de Kemal'a koydu belleyim çubuğu. Kılanla kızı çubukları kuleye koyduk da suyu döktük de gelsin de götürsün istediği diyor. Ben de Kemal istedi diyor.
Yarın abim orada çubuklar Kemal biller diker insan daha vermemiş.
Ee, bu verse yine bir şey olmaz.
Yola dikeceğim işte.
He, bir şey olmaz daha şey.
Kivi miydi?
Kaç ayına çağırdım bir şey olmaz.
Kiraz mıydı? Neydi o? Vişne miydi? Vişneydi ne?
Vişne vişne.
Nasıl büyüdüydü?
Yine büyür.
Bir vişne vardı. Ben de Kemal alsam da onu bu yanına diktireyim.
Caneri maneri verse?
Ne ya?
Caner'i de diktireceğimişmiş ya ne yapsam can oldu bilmiyorum.
Vişne mi? Ne yapacağım vişne yiyeceğim?
Pek severdim lan. Vay hoşu cazibim o. O pek içerim.
Sen bu saatten sonra vişne mi yiyeceksin abi?
Yerim belki daha ölmezsem Kemal.
Evet yiyin.
Şeyden al ye ben. Pazardan.
Yani koydu olursa yer kadın.
Hmm.
Mesela yazın gidiyor. Alır yine yer. Yazın koya gittik mi yer orada.
Ebe sen niye içmiyorsun çay be?
Evet.
E, çay.
Ama ben içmedim.
Tatlı yiyin.
Tatlıydı ya.
Bak ne yapacağım çayı.
İyi olur.
Daha onun da, onun da tadına bakacağımmış.
Kemal demiş tadı iyi oldu lan yeseydim diyor.
Ee,
Hiç mi yoğurdu?
onun tadı yok. Onun.
Tüh.
Lan lan ne diyeyim?
İşte duruyor burada.
Orada mı lan?
Hey lan.
Vallahi tadı yok lan. Hani pekmez unundan neden şey katan ya.
Senin bana diyorum gözlerimi biraz sonra solandırır eyvah.
Yesem şekerde tatlıyı da yesem aynı oluyor.
Kemal dayım diyor yumurtayı haşlayayım dedi mi diyor yüzünü bir değiştiriyor diyor.
Yemezsem de. Ee,
Ve diyor şaşırıyorum diyor. Hasbedem diyor abam diyor.
alacağım.
Kemal dayı hadi gayrı seni sırtından taşıyor da diyor. Atıyor kendini of puf diyor diyor. Sen niye ofluyorsun ya kız diyor. Ne bileyim ben diyor bu da ben de ofluyorum işte diyor.
Anne.
Karnımı çekiyorum azıcık incelik girim de çocuğuma yük olmayayım diye.
Ne anne?
Var mı?
Eşek beni götüremezdi.
Ben sen şampiyon bazı
Karnını çeksen ne olacak?
Tezeye gidiyor ya, tezeye
<laughs>
Koyma tamam.
bindim mi Sayme'yle yarışa giderdik. Sayme'nin eşeği bir gider, beni de ingilerdi.
Ha.
Sayme'ye dedim günahım mı çok da dedim, beni götüremiyorum.
<laughs> Ee, öyle diyor ya bugün gülüyor alacağım.
Eşek dedim gülerdi. Sayme'nin babasının sana e, ne sıçan kuyuru derdim ona ne. Seslenmezdi biraz, güler geçerdi. Hiçbir baba anayı kayırtmazdı. Öyle bir adam.
Sahi nenem yine sakin yazık.
Ne kaşifi kayırırdı. Vallahi kayırmaz hiç.
Sayın nenem severim canım.
Vallahi hiç kötülüğünü görmedim.
Kaç çocuğumuz olduysa geldi vallahi.
Bak kaç sene durduk biz tam Nafis'in yeni doğduydu onların göçüp geldiğinden. Bak hiç daha ben dönüştük hiç görmedim.
Ya diyor ya Kezban annem diyor ya siz ikiniz arkadaşlığınız diyor ya Sayın bacıyla değil.
Annen sakız çiğneşini dinlerdik. Şak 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 daha bizim oralar duyulurdu. Şak.
Nasıl duyulurmuş kız? Ta oradan oraya.
Daha bir de gülerdi. Onun gibi de ben gülerdim.
Eskiden ses alırdı.
Onun gibi güldüm mü?
Eskiden lamba yoktu, elektrik yoktu, hiçbir şey yoktu.
Ama onun gibi aman gibi gülerdim aynı.
Çıktıysa duyulur.
Şaka, onun taklidini çıkardım.
Taklit yapardın değil mi?
Hmm. Ama ben aşağı mıydım ki? Kizillerin oraya kapıya oturmaya vardık. Aman gidin sakın şakırtısı duyulurdu. Niye harbi demezdim.
Hey canım anne pek saat çiğnermişmiş.
Hmm, pek sakız çiğnerdi bana.
İncik yalan oldu.
Çat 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 ederdi.
Hele bir de o vardı. <laughs> Esas Hümeyra
Onun çat çat etme.
Yarın sana bir sakız alırım, unutturma da.
yola giderken.
Olmazsan.
Ben kendim alacağım.
Ben alacağım ben.
Sen de düşünerek alma. Ben kendim hediye alacağım.
Ha ne mi?
Yarın Kemal seferi ya.
Ben kendim alacağım.
Hadi bak.
Ben gece giderken sakız çiğnemeyi severim bunu.
Önceden nasıl alırdın ya baba?
O zaman sigarayı bırakıyordum ben kızım.
O zaman şey bırakır.
Sigarayı bırakmadan gidiyor ya.
Sigarayla sakızın ne alakası var ki?
Onunla bıraktı babam. Onun yardımıyla bıraktı.
Sakızını bıraktım kızım ben sigarayı.
Türlü türlü alırdı le onu da katardı hepsini ama nasıl harçlıyordun ya.
Karpuzu marpuzu nasıl şeydi?
Eşek boku çiğnerdi.
<laughs>
Bir daha ama o zaman da şey olmaz ama.
Çileği katardı, karpuzu katardı, öbürlerini katardı ama.
Karpuzları. Karpuz inan şu abamın çiğnediği var ya.
Karpuzu çok çiğner. He, karbonatlı mavi sakız.
Babamla bir ara ikimiz koya gidiyor. Ondan sonra sakızları aldı babam getirdi. Arabaya koydu. <laughs> Nasıl iyiydi vallahi o gün.
<laughs> Herhalde senin canın gidesin koy istedi herhalde.
Eskiler güzeldi ya.
Babamın.
Koyduğum salonda yok. Hiç canın istemez.
Emsalım var koydu.
Kim var ya hepsi?
Kimse yok diyor kardeşim, kimse yok
Arkadaşlarım var.
Kim bu arkadaş
bacı, kimse yok diyor.
Kimsesin arkadaş.
esnaf gör gören gelse esnaf.
Ben o zaman almış
Ne
Bir, me
var.
akrabamız var, ne kimimiz var diyor, ne kimse yok.
bir Medine var bir de Şerefe var işte.
Şerife de Aksaray'da gayrı.
He olsun.
O Aksaray'da, Medine'de ama daha olmuş olmamış uzakta o da. Yakın değil yani. Elif diysen, Elif diyeceğim ondan da zaten şimdi Zehra ablamız o da Aksaray'a gitti.
He. Heyecan bizim mahallede kimse yok. Ö öte, öte taraflarda var da.
Kimse yok, bir Hayriş var.
Hayır bunu yaşatılmış
Kim var öbür tarafta?
Ya mesela herkesin diyorum yani
var.
He.
iç içe insanlar var yani.
Esas da bizim mahallede hiçbir çocuk olmadı ha Hümeyra ile böyle.
Benim bizim orada dolular.
Esma ablam diyordum bir kız olarak o da evlendi gidecek.
He.
Killa Asman'ın var, ondan sonra iki tane sevginin var. Ondan sonra iki tane iç şeyin var. İyi olanın, Buranın var.
He, çok can.
Emine'nin birininki gitti. Çok orada. O yanından da gelirler. Bizim koşurun kızının ne var ya gelirler.
He.
O yanına kızların yanına gelirler tam.
Enes karnını iyi doyurdun herhalde.
Sessizlik çöktü. Evimizde biri eksik arkadaşlar. Gamber. <laughs> Gamber de dayısı telefon açtı, çağırdı. Prizlerini taktıracakmış.
Sen benim uykumu getirdin Enes. Nasıl iyisin neden ha?
Yaksınım ki.
Sabahın zor kalkıyor. Her zaman kalkan Enes bir önü tripli
Ben
Nasıl sinirlendi?
kalktı. Evet.
Ne coşuyor.
Sabah.
Banyonun kapısını bir vurdu çatıdan. Allah Allah dedim.
Ne mi ne?
ben uyuyamıyorum ya.
Niye?
Sen alıştın artık. Saati geldi mi kalkıyor.
Saatin geldi mi kalkmıyor.
Kalan alıştıracağım kendine canım.
Saat kalktım, ebem yine senin yaptığın gibi yapıyordu, anladım bu kalk diyor dedim, kalktım kay.
Bir geldi ama bizim odaya saat kaçtı. Ben de
<clears throat> Derse
He öyle
kalktırdım değil mi Leyla?
belki eben uyanık seni uyandırmaya çalışıyordur o.
yapıyor. Kaç kere de vallahi bir uyanır gibi oldum, geri uyudum.
<clears throat>
Olacak gibi değil dedim, kalk dedim.
Çekiyor kafasını da yorgan aynı aynı Leyla arası çekiyor.
Ondan sonra bir baktım hava dedim, iyice aydınladı anam dedim, ben uyuya mı kaldım yoksa?
Yorgan.
Bir baktım saat sekizin üstündeymiş. Aha dedim, ben geç kaldım abimgile ne diyeceğim ben diyor.
Sekiz, dokuz sandı.
<laughs> Sekiz buçuk dokuza geliyor sandım saat.
Evet.
Ondan sonra gittim, anne dedim geç kalmışsın dedim. Ondan sonra annen uyur mu dedi annem gayrı bir. Saat daha yediymiş.
Anam kalktım hemen ben. Öyle işte vallahi.
Yarın bu saatlerde yolda olacağız ama
Pek geçme gitmiyorum canım.
Yarın e,
bu saatlerde bir, iki, beşte çıksak bir saat, iki saatte oraya varırız. iki saatte çıkarız. üç, dört, beş. Bu saatlerde Bolu'ya ne var mı ki? Düzce'ye geçerik de.
Yolcunun işini Allah bilir Kemal.
Ee,
e, usul usul gidersiniz.
Usul usul git.
Yarın ne ölecek bakalım, annem yok, Kemal yok.
İki tane adamımız kayboluyor yine.
Allah esas da vallahi.
Hemen mi gidecekler baba?
Bomboş olur. Gayrı bakmışsın e, kalk geliyorum, çocukları kaldırıyorum, evde ne Kemal var ne abam var.
Biz de Kemal'la ikimiz yatarız.
Arkadaşlar bu arada Kemal beni hiç kaldırmadı, Allah razı olsun.
Ben döşeğime yatarım, o da döşeğe
Hep annemin karnını e, bu oruçta hep annemin karnını Kemal doyurdu diyemedim.
Eee sen ne zaman getirdin, hep bu getirdi.
E, hiç ah işte gördün mü?
Ah. <laughs>
Kemal'dan Allah razı olsun.
ben getirdim ama ben çıktım yani.
Kaybettim yok buyurdu ya, sabah kaybetsin.
He he. Diyorum ya beni hiç kaldırmadı sağ olsun diyorum ya.
Anne sabahın erken mi gidecekler babam?
İlkin değil oğlum, sen okuldan geleceksin saat dört buçukta.
Bir de seni kaldırmayan eşisi var, gidiyor da kalkıyor.
Diğerlerinden gelince Enes, diğerlerinden gelince.
Benim içtiğim bir bardak çayla şu adam bir dürüm yiyorum, içim öz olsun.
He.
Şekerim, yemem Şekerim çıkmasın diye yiyorum.
Yemeği yiyorum da ne? Eski iştahı da yok. Sabah işte yemeğimizi pişirmeden önce cıcık ekmeğin götüne şey koydum, peynir koydum, yedi onu.
E, şekerim çıkmayacağını bilsem ondan yiyorum. Acıkır gibi oldum. Şekerine düşer dedim, ne bileyim sokar.
He. Öyle işte arkadaşlar. O zaman biz de bu kadar olsun videomuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Son videomuzu çekiyor yani.
Bu son gördüğünüz hallerin, Kemal'ın, abamın, bizim.
Gayrı yaza kadar göremezsiniz bu hali.
E, biz de
Yok beni korurlar canım.
Eğer Allah'tan Allah'tan bir mani olmazsa anamdan
bizi demiyor canım, bizi görecekler. Benim yoldaşım, sırdaşım da Enes'im olacak arkadaşlar. Babası gitti miydi?
Nasıl?
Yani videomu çekecek, benimle sohbet edecek, benimle beraber gelecek diyecekler oğlum.
evet.
Benim destekçim de annem.
Senden dövüşmezse.
Yok abas dövüşmez.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Hakkınızı helal edin.
Kendine iyi baksın herkes.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Destek vermeyenler, abone olmayanlar Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Böyle affetti. Çünkü gelin anamı şeref.